Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi bulunmaktadır?
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum. Arapçam yok.
Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi bulunmaktadır?
Ya biliyorum da şu an aklıma gelmiyor. Heyecanlandım.
Teşekkür ederim.
Ya ben Arapçayı bilmiyorum daha. Daha Arapça öğren öğreneceğim inşallah.
Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi bulunmaktadır?
Hmm, onu bilemiyorum, okudum ama kaç tane bulunmaktadır? Sayı söylemem lazım.
Peki söylemeye gerek yok da e, Kur'an-ı Kerim okuduk dedik.
Ya tabii Türkçesini okudum.
Peki okuduktan sonra e, tilavet secdesi bölümlerini okuduğumuzda tilavet
Belli bir yere kadar. O, okumadım o taraflarını. Okumadım o taraflarını.
Alak suresini okuduk mu abla?
Ya onlar da Ahmet, Amen, Amen'in Resulü bile işte okudum. Ayet-el Kürsi, Yasin'i, Mülk surelerini. Bir de onların tabii anlamlarını okumuştum. Rica ederim.
Dikkat edelim abla.
<laughs> Tilave.
Tilavet secdesi okuduğumuzda
E bir dahaki rast gelirsem sana söyleyeceğim.
on dört adet bulunmaktadır. on dört tane var. Yok, kılarsanız daha güzel olur.
Doğru tabii ki olur. Tabii ki o tam tamamlanacak.
Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi vardır?
Benim bildiğim yedi adet olması lazım. Yedi adet.
Kılıyor muyuz?
He?
Kılıyor muyuz?
Kırıyor.
Tilavet secdesi.
Yapmıyoruz ama var. Yedi tane.
Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi bulunmaktadır?
on dört.
Evet. Ee, biliyor muyuz hangi ayetlerde olduğunu?
Tabii ki secde ayetlerinde.
Evet, secde ayetlerinde.
Evet.
Peki tilavet secdesini anlatabilir miyiz abla? Bilmeyenler için.
Kur'an'ımızı okuruz. Secde gezen ayetlerde secde gittiği zaman sonra da kılabiliriz. Hemen de kılabiliriz. Oldu mu? <laughs> Hep izliyorum, siz biliyor musunuz?
Ee, nasıl?
Bir gün rastlasam dedim ama <laughs> rastladım.
Güzel oldu abla. En azından anlatıyorsunuz, biz de yayınlıyoruz.
Evet. Evet.
Peki tilavet secdesini anlatabilir misiniz abla?
Tilavet secdesi e, bir de kılınabiliyor, on dört de kılınabiliyor. Bir toplu olarak da kılabiliyorsun. Tek olarak da kılıyorsun.
Peki Kur'an'da e, Kur'an'da e, secde ayetleri var ya, hangi ayetlerde olduğunu biliyor muyuz?
İşte selam verip yatıyorsun.
Mesela bir tanesi Alak suresinde var.
Hangi ayet? Evet, aylaklı var.
Başka?
Ee, secde süresi var. Vallahi gelmiyor aklıma şu an.
Teşekkür ederim.
Heh. Ayıp olmamıştır inşallah.
Estağfurullah. Güzel oldu ablam, sağ olun.
Evet, biliyorum yani, çok şükür.
Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi bulunmaktadır?
Vallahi bilmiyoruz o kadar, bilgimiz yok yani. Keşke bilsek yani, Allah nasip etsin. Kaç adet Kur'an tilaveti mi? Bilmiyoruz, bilgimiz yok. Keşke öğrensek. Allah nasip etsin.
Neden öğrenemedik abi?
Sen, efendim?
Neden öğrenemedik?
Öğrenemedik. Eğitim sistemi böyle geliştirildi bize aslında. Yani çocukken öğretilmedi. Olay bu.
Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi vardır?
Bilgim yok.
Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi bulunmaktadır?
İki. İki tane mi?
Kaç tane tilavet secde?
Hangi surede olduğunu biliyor musun?
Yok abi.
Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi vardır?
E şimdi
on iki. Şey, on, dur, on iki mi on dört? on dört diye biliyorum. on dört tamamlayamadım.
Abim gidiyordu hemen ablamdan destek aldı. Peki tilavet okuduğumuzda ne yapıyoruz abla?
on. Tilavet secdesini mi? Niyet ettim Allah rızası için üzerime borç bulunan tilavet secdesini yapmaya Allahu Ekber deyip aşağı iniyorsun, ellerine bağlamıyorsun. Aşağıda semina, edana, gufrane, Rabbena bileyken nasır diyorsun, tam dilimi çeviremedim. Ayağa kalkıp Allahu Ekber amin. Bu kadar. Hatim bitinceye kadar süresi var ama borçlu ölürsün.
Kur'an-ı Kerim'de kaç adet tilavet secdesi bulunmaktadır?
on dört adet.
A, biliyor muyuz hangi surelerde var biliyor musun?
Ee, sureleri bilmiyorum ama on dört adet olduğunu biliyorum.
Peki tilavet secdesini biliyor muyuz abi?
Tilavet secdesini biliyorum.
Anlatabilir miyiz? Eğer müsaitsen.
Normal secdeye gidiyorsunuz. Normal Subhan, Subhanallah Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Ala, Subhan Rabbiyal Ala, Subhan Rabbiyal Ala dedikten sonra normal kalkıyorsunuz. Semine ve atana gufraneke Rabbena ve ileykel masir diyoruz, diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abim sağ ol.